Oğlum altı patlarla yargıda atıyorsun. Kırmızı renge alıştığım için kırmızıyı. Bunda eğim yamuk duruyor kanka. Sana göstereyim oyun bittikten sonra ekran paylaşım. Şey hani tasarım muazzam. En güzel tasarım diyebilirim. Oyunun en güzel tasarımlı silahlarından biri. Ki benim çok severim bu tarz tasarımları ve bu oyuna da çok güzel konsept olmuş. Ama bir tane sağda var. Heavy sıktı. Heavy babacığım ya. O mesafeden de R P G tutturmazsın ya. Ayıp değil mi lan? Bir tane low var. Bir tık yakına girmem lazım ya. Çok uzak mesafeden de olmuyor. Hasar vermiyor. H S denk gelmesi lazım yani. Bir zıpladım Barış şöyle. Görüş almak için. Tamam, kasanın or oradalar. Göremiyorum kimseyi. Nice, güzel. Aşağıda, şu sağda. Yardım. Geliyorsun değil mi? Sağdan geliyorlar. Göremiyorum. Göremedim lan. Öldü. Biliyorum kanka da onun zaten bir canı vardı. <laughs> Önümde, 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 önümde. İpten çıktı yukarı, aşağı düştü. Öldü. Heal alabilirim. Geldi bu arada. Geldi, geldi, geldi. Öldü. Nice, çok güzel devam ediyoruz. Kasaya doğru gidelim. Bizim kasa çalınıyor. Geldim sana doğru. Nice. Biraz öyle oldu. Hmm, desene. Nereden sıktı ya? Ben adamı gö- Ha, karşı çatı, karşı çatı. Kılıç gelecek, uzaklaş. Gel gel gel. Öldü. Geldim. Arkadaşını alacak mı ona bakacağım. Yok. Biri gitti.
Ah öldüm ben. Oğlum kolsuzlar lan bunlar. Canı bir abi birinin. Bu tarafa doğru gelecekler çünkü. Vuramadım da canı yarı atlayacağım ya. Gitti bu. Bomba atar nereden sıkıyor ya? Oradan mı? Gitti o. Bir tane buralarda vardı. Evin içindeler. bir yedi. Çatı var. Çatı yarı. O çatı değil ama onlar kendi evin çatısı. Ç elleme çalsınlar. Tamam dal abi. Bir an bir... Oğlum tutturamıyorum ben. Yakın olunca canı bir ya. Tamam. Nice. Hak ederek aldık ya. Üçü de burada. Oğlum ne sıkıyorsun sen ya? Aldı. Throwing Knives da aldı pezevenk ya. Nice. Görünmezlik bastı. Burada. Gitti bu. Geldim sana. Arkamdan geliyor, gelsin. Gel lan hadi.
Kaçamadı kanka, kaçamadı, merak etme. Tamam aldım. Çalır, çalarım abi. Şarjör değiştiriyorum. Ya Trovik ben mi varım abi? Ben mi varım orada? Delireceğim ya. Allah Allah. Önümüze gelecek. Devam edelim, gel gel. Devam edelim. Çatıda varlar gibi. Bir canı var, E S yedi. Trovik şaşırır mı abi hiç? Devam. Ha? yedi yarı can. Aldın. E S yedi. Bu oyun bize. Öldü. Canım bir Barış can. Geldi biri daha solda. Öyle mi? Tamam. Geldim.
Bu kadar. Bu kadar! <laughs> Vuramıyorum lan. Bazen yeri geliyor kolsuz oluyor. Bazen de vuruyorum. Elimden geldiğince oynamaya çalıştım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu da altı patlar tanıtım videosu olsun. Sağlıcakla kalın.